Evet, Resident Evil 7'nin başka bölümüyle, dur umarım doğrudur. Umarım doğrudur. Resident Evil'ın başka bölümüyle, yeni bölümüyle. Beyler şimdi çok badireler atlattım. Ben aslında bu oyunu silmiştim. Beni kudurtmuştu ama. Sonradan yok falan dedik. Böyle böyle. Ben burada yatsam işte sesim çıkmadı bakın şimdi. Oğlum benim cümlelerim sürekli videolarda bunu izledim. Benim cümlelerim sürekli yarıda bitiyor. Mesela az önce burada mı yatsak dedim. Sonradan yeniden geçtim. Neyse. Şöyle diyelim hocam. Ben bunu çekmiştim aynı bölümü. Boss Fight'ı da yapmıştım. Ama sesim çıkmadığı için, yani videoda sesim olmadığı için videoyu sildim. Yetmedi, oyunu sildim. Sonra baktım benim çekecek bir oyunum yok. Dedim Resident Evil 7 yeniden çekeyim. Sağ olsun Resident Evil 7'de yeniden indirdiğimde falan aynı save'in kayıtından aldı. Yani oynadık. Geldik. Yani yakın bir save aldı diyelim. Aynı yerden değil de yakın bir save aldı. Ben de oynadım. Pompalıyı da aldım. Hiç videoda oraları falan göstermedim. Direkt geldik ve boss fight'ımıza çıkıyoruz. Hadi inelim. Ah. Yani şimdi biliyorum yani. Bak bu buradan gidiyor. Beni bekliyormuş ya. Ya çok itici bir boss fight var. Bu ne böyle be? Formasyon değiştirmiş. Bu ne böyle ya? Adamların şeye bakar mısınız abi bak. Bir şurada evleri var. Bir şuradan gittim ev var. Bir de burada var. Lan siz nasıl bir şeymişsiniz abicim? Her yere adamlar ev yapmış. Şuradan mı giriyordum ben? Buradan giriyorduk herhalde. Hı, doğru. Oynamıştım ya hocam. 3 gün 4 gün öncesi oynadım ben bu oyunu ya. Aynı yerlere oynadım. Toplayalım onları. Bir dakika. O nedir ya, ben ne yaptım? Aa, benim can gitti. Hocam çok yanlış bir şey yaptım şu an. Can gitti. O ne oldu ki ona şimdi? Neyse biz pompalıyı çekelim ya. Pompalı ama çok işe yarıyor hocam ya. Pompalıyı da çok geç aldım bu arada. <laughs> Dur bir dakika, hemen gitmeyelim. Neredesin lan? Örümcek. Spiderman. Burası ne olmuş öyle ya?
İyi mermi. <coughs> Kitle. Her taraf böcek falan kaplanmış ya. Her neyse ben gidiyorum. Bakın beyler şuradan saldıracak. Ah işte saldıracak, bak yine korkuttu beni. Ulan bildiğim halde korktum. Ay seni pis sürtük, geber lan. Tipe bak. Çek lan şu pis ellerini kollarını uzamış tipsiz seni. Geliyorum senin yanına. Al al bizim pompalıyı al sen. Koç o ne lan? Nerede? Nerede lan o tipsiz? Gel lan buraya şekilsiz. Ah! Tipe bak. Kaç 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 kaç. Bu nasıl bir tip? Ben bunun tipinden çok korkuyorum. Üf, gebereceksin. Oranla buranı pompalıyla öldüreceğim seni pis fahişe. Üstüme atlar bu. Oğlum bu nasıl bir tip lan? Pompalının işte bunu sıkıntı ya. Gel lan buraya. Gel lan. Allah belanı versin koca kollu köpek. Mermiyi topla. Ne gülüyorsun lan? Mermi yemek hoşuna mı gitti? Pis sürtük. Allah senin belanı versin. Al onu. Onu da al. Nerede o? Neredesin lan? Orada. Gel buraya. Sıçmayayım senin ağzına. Gebereceksin. Kocanın yanına gideceksin. Bir dur. Mermi bittiğini. Hamile misin hocam? O nasıl bir tip lan? Ulan adamdan orada şey çıkmış lan. Lan ulan. Dur. Sen pompalıya geri dön hocam. Hiç zorlama ya. Ya iyi ki basit oynuyoruz ya. Ben vallahi basit aldım. Hiç. Ben ölürsem şimdi çok sinirlenirim. Neredesin? <laughs> Allah ben. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı. Oğlum pompalı yazsana be. İtincim. Ne oldu lan? Ananın amını sikerim senin. Gebereceğiz ha. Vallahi gebereceğiz. Gülme lan. Kaçtı ya. Abi onu alsaydık iyiydi. Allah belanı versin ya. İyi pompalı mermimiz oldu. Umarım sesim geliyordur bu arada. Gelmiyorsa artık küfür edeceğim.
Neredesin lan? Ses soluğu geliyor, kendisi yok. Kaçtı mı benden? Ha? Deplasman takımı olarak ev sahibini korkuttuk beyler. Ev sahibi kork... Ananın amı. Çek lan şu böceğini de. Çek lan. Oğlum böceği bile... Allah senin belanı versin. Gel buraya seni pis mutasyona uğramış yaratık. Deformasyon. Oğlum Allah belanı versin. Bu ne böyle ya? Öldürecek vallahi belamız. Biliyorum kaçış yok. Ben şehir çocuğuyum. Şehir çocuğu olmaktan da gurur duyuyorum. Diğer videoda da söylemiştim. Sesim gelseydi duyardın. Geber! Geldiğin yere dön seni pis kaltak! Oğlum bu niye ölmüyor? Allah belasını versin bunun. Bana can verseniz var ya. Nerede lan o? Vallahi bir kez daha vurur ederse ben ölürüm. Ne oldu lan? Allah belanı versin. Geber lan artık. Geber lan! Gebersene lan. Önümde bu da eğildi beyler. Gördüğünüz gibi. Geber lan. Aldın mı onu? İşte toplamadığımız bir şeyler daha vardı. Her neyse bir dakika. <clears throat> Hiç can kalmadı beyler ya. Hiç gerçekten can kalmadı ya. Adam bizi iyi patakladı yani. Basit almasak öldürecek herhalde bizi. Utanmasa gelip öldürecek. İnsan hiç mi utanma olmaz ya? Hocam ben senin modunu basit almışım. Kolay kolay. Kolay da oynuyorum ben. Ben öyle zorluğa falan gelecek birisi değilim. Ama öyle böyle öyle bile dayak yiyoruz ya. Nasıl hocam ya? Hiç mi bir şey olmaz? Neyse. Belki yeniden gelme şansımız olabilir. Pek sanmıyorum. Tabii burada ne yapacağız? Aklıma bile gelmez benim. Yani açacaksın kodumun kapısını. Ellerini kullanacaksın. Bir kullan şu ellerini ya.
Haşmetimizden kırılacak burası. Kapatalım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi geberttik onu. Umarım sesim geliyordur. Sesim yine gelmiyorsa gerçekten ben bu oyunu silmem. Bir daha çekerim. Yani elbet birisinde olacak hocam. Ya gerçekten paranoyak oldum ya. Hiç rahat değilim. Sanki sesim gelmeyecekmiş gibi hissediyorum. Yine gelmezse artık. Ya üzülürüm. Üzülmem ben. Sinirlenirim. Yeni bir şeyden alalım da onun üstüne eklemeyelim. Ne olur ne olmaz. Hiç ben şurada cam falan var mı? Kapat, adam inemiyor ki adam gibi. Bir dakika. Sen şimdilik bir gitsen oraya. Şu gelsin. 3 coin diyor. 2 kaldı. Şunu bir alalım da diğerlerini de artık bir şeyler yapacağız. Yok be. Alsana onu be. Benim başka bir şey var mı? Bir tane daha coin vardı da. Onu biriktirelim şunlar için. Tamam, ben bir daha... Oğlum kaydet dedik ya. Alo, kimse var mı? Şşş. Ulan birisini arayalım, bir konuşalım. Nasılsın, ne yapıyorsun? Bu adamın hiç mi iş hayatında iş hayatı yok, akrabası, eşi, dostu yok ya. Lan birisiyle konuş be adam. Hangisiydi ya? Bak ben şunu oynamıştım işte. O olmadı. <clears throat> Tamam. Seviyeleri de artık karıştırmaya başladım. E biz o zaman yeniden o şey adı neydi? Bokun evine gideceğiz. Orada şey aldık. O ne lan? Oğlum şunu şey sandım. Birisi oradan sanki bakıyormuş gibi sandım. Kafasını şöyle geri çekiyor falan gibi ya. Aman ya. Allah belalarını versin. Bunlar ne lan? Bunlar ne böyle? Kendini farklı göstermek için, farklı lanse etmek için koyduğu bebek şeyleri korkunç olmaya çalışıyor. Bayağı beyler gizemli olmaya çalışıyor. Neymiş burası korkunçmuş. Lan benim bokum bile senden daha korkunç lan. Benim bokum derken Ethan'ın bokundan bahsediyorum beyler. Ben Ethan'ım bugün. Yani şu an ben Ethan'ım. Kim var lan orada?
Oğlum piyano çalıyorlar, tık diye ses geldi. Allah belalarını versin, bir şeyler var burada, hayalet falan olmasın ha. Lan ben bunu... Aa. Bu ne lan, oyuncak timsah var. Aa, keşke benim timsahım olsa. Büyükmüş, daha iyi almışlar. Bak. Allah'ın belası. Kim var lan orada? Oğlum bak paranormal şeyler olmasın ha. Oğlum oyun Silent Hill'e döndü ha. PT'ye döndü. Kim attı? Bu topun bir sahibi falan var mı oğlum? Ben buraları hiç hatırlamıyorum. Ben bu oyunu daha önce biraz deneyimlemiştim. Videosunu falan izlemiştim. Allah belanı versin. Kapat amına kodumun oyuncakları. Ne aldım ben? Oyuncak falan mı aldım? O ne? Çizmeyin hocam ya. Ben eskiden köpek balığı çizermiştim. Ben deniz bilimci olacağım aslında. Gerçekten denizlere karşı her zaman bir ilgim vardı. Uzay bilimci değil de ben deniz bilimci olacağım. Abi burası falan çok karanlık. Biz nerelere geldik? Bu ne lan? Allah belanı versin. Amına ku... Hocam ne oluyor lan? Anlamıyorum. Allah'ın belası. Biz neye musallat olduk? Neye çattık biz? Abi oradan gidecekmişim. Yok oradan gidiş de yok. Oradan gideceğim illa. Oğlum orada kapı kapandı lan. Allah bela. Oğlum hiçbir şey yok. Kendi kendine korkma şey yapma ya. Dolap mı? Allah'ın belası. <gasps> Ses geliyor. Hocam sen kimsin? Sen kimsin pardon. Neye musallat olduğumu ben bilmiyorum ama. O ne? Bu ne lan?
Buradan diyor. Aynı yer. Ne diyor lan bunlar? Şunu döndür. Lan Allah'ın belası mouse. Oğlum şunu tam şöyle ayarlasana, sikeceğim şimdi. Lan şunu bir ayarlasana. Ha? Şöyle düz dursun. Yamuk durmasın. Şöyle bak. Allah'ın belası. Ne diyor? Şimdi kapı orada. Yatak. Bu ne? Allah! Dayı biz nereye geldik? Oğlum bu canlanmıyordu da. Ya öyle biz ne yapacağız? Bunun kolunu çıkartıyoruz. Serumuna sokarım. Ay Allah belanı. Ay çürümüş gitmiş. Bu yenmez de hocam yani yiyek desek. Oo. Menü de güzelmiş ha. Muz. Müzik geldi. Müzik geldi. Oğlum bu oyun bu kadar korkunç muydu? Allah'ın belası. Boş ver abi, boş ver. Boş ver. Hocam ben seninleyim. Ben seninleyim. Dışarıda ne oldu belirsiz. En azından burada çürümüş bir ceset var. Yemekler de güzelmiş. Menü güzel. Afiyet bal şeker olsun. Saç kalmamış lan. Ya hadi hayırlısı. Birisi bizi bu yatağa atıp <gasps> çatır çutur sikecek de. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Git oğlum, nereye geliyorsun? Siz nereden geldiniz ya? Pompalı mermimiz de az ki. Ya abi bağırttırmayın ya. Allah işte Allah sizin belanızı verecek bir gün. Pompalı mermimiz 5. Şuradan bir çıkalım şunlar gelmeden de. Daha fazla gelmesin yaratıklar. Nereden çıkıyorum ya? Var bir tane daha var. Bunlar nereden geldi abi buraya?
Bununla hiçbir şey yapmayacak mıyım gerçekten? Ben de ona bir şey yapacağımı sanıyorum. E güzel. Onu yemeyecektin gerizekalı. Her bulduğun bitki gibi yeme onu, ben şey yapacaktım. Bu serum bununla alakalı değil mi? Alo. Şş, kimsin lan oğlum? Bak ben korkuyorum ha. Beni kurtar şu evden. Oğlum ben buldum buldum hepsini, her şeyi. Hocam küçük kızlarla falan musallat oldu bana ha. Neydi bunun adını unuttum ben ya. Da oyunu ben bayağı unutmuşum hocam ya. Bayağı unutmuşuz. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse bir tane para vardı. Ben gideyim de onu alayım. Lan çok güzel bir ulaşım yeri bulduk ha. Kırk ayaklar, solucanlar, kurtlar falan havada uçuşuyor abicim. Bu nasıl bir ev ya? Ethan da harbi harbi oradan gidiyor abicim. Bana ne derim? Ben niye gideyim ki? Ben niye bu eve gireyim? Beni aldatmış birisinden dolayı ben neden buraya gireyim ya? Beni aldatmadı mı o? Aldattı beni. Bizim ona olan sadakatimizi kullandı. Şöyle. Yani, üf, böyle şeyler olmaması lazım da. Para nerede? Tuvalette bir yerde <clears throat> şey vardı. Coin, altın vardı. Oğlum sizi de öldürmenin vakti geldi ya. Allah sizin... Benim şarjör değiştirme hastalığım var. Daha mermi varken bile şarjör değiştiriyorum. Her oyunda yani birçok oyunda bunu yapıyorum ben. Oğlum ya bir milletin koluyla ben serum diye bana geldiler, milletin kolunu verdiler ya. Dayadılar milletin kolunu bana ya. Oğlum siz daha tükenmediniz mi? Sizin patronunuzu öldürdüm ben lan. <clears throat> Neyse ne yapacağız şimdi hocam? Şimdi olayımız ne?
Serumla ilgili bir şey yapacak mıyız? Bu ne ya? Oğlum şimdi ne yapacağım ben lan harbi harbi? Hiç bak orayı unuttuk, biz ne yapacağız şimdi? Benim hiçbir fikrim yok. Yani kaydettik de. Ne yapsam, videoyu mu kapatsam acaba, biraz daha mı keşif yapsam mı ki diye düşünüyorum. Lan şurası açılmadı mı hocam? Şuraya girmeyecek miyiz biz? Ha? Bir dakika. O neydi lan? Ben ne yaptım? Oğlum o canmış ya lan. <laughs> Ben de onu bir şey sandım. Dur şuraya oturayım da bir... Ah! Geldiğimden beri hiç altıma yaptım full. Ah! Ah! İshal olmuş. Ah! Zor zor. Ah! Oh! Ah! Oh! İnsan kafası yemişim herhalde. Çıkması zor oldu be. Ya sen niye beni arayıp duruyorsun ha? Söyle.
Where the hell are you? Never mind. We only need the head. You got it. This is gonna help me out, right?
Ha? Sen kimsin lan? Şu yandaki evin sahibisin değil mi? Hocam, senin büyüklerine ne yaptığımı bir görmüşsündür umarım. Büyüklerine emip attım, emdim onları. Sıra sende. Oğlum götünü karpuz gibi keseceğim seni var ya. Loplarını yiyeceğim senin ha. Göt loplarını yiyeceğim senin. Tabağıma koyup çatallayıp kibar bir şekilde yiyeceğim. İstanbul beyefendisi gibi. Ulan senin neyine baktı o kadın, bana onu söyle. Nasıl gireceğim bari onu söyle. Anlamıyorum ki, İngilizcem yok ki. İngilizcemiz yok hocam. Yabancı dil olmaz mı ya bir insanda? Şşş. Ethan. Kusura bakma, Ethan biraz sinirlendiğinde böyle ağzını bozabiliyor. Yani sen kusura bakma. Ben gerçekten seviyeli bir şekilde onunla konuşacağım. Özrümüzü dileyeceğiz biz. Ya tamam, olabilir Ethan. Kadını o kapmış. Biz yapacak bir şey. Ben de bunu kendime alayım diyorum şöyle. Başka hiç çamaşır falan var mı şöyle? Korktuk hocam, korktuk. Yani biz buraya geldiğimizden beri lan buraya mı sıçtı bu Zoe? Zoe olan tüm saygım bitti ha. Tuvalet kapkara olmuş. Nasıl bir sıçıyorsa bunların alayı pislik olmuş ha.
Zoe'nin başka kıyafeti falan varsa bir şeyler almamız lazım hocam. Ben bayağı kirlendim. O ne lan? Oğlum rastgele oyun oynuyoruz ha. Çevirmem lazım. İngilizcesini çevirmem lazım. Kıyafet falan bir şeyler yok mu? Oğlum kadının tek giydiği bu mu yani? Bir de şunlar mı? Ben kendime bir şeyler alacaktım. Birader. Kapıyı aç o zaman geleyim. Oğlum uğraştırma işte ya. Boşuna uğraştırmayın insanları. İçeride büyük bir parti olmalı. Aç da seninle seviyeli bir şekilde tartışalım gel. Yol haritamızı çizelim. Ne yapacağız seninle gel. Neyse hocam ya ben kapatıyorum ya. Videosu da bir şey bakacağım. Bir şey bakacağım. Dur bir şey bakacağım. Ethan. Ethan? Açılmıyor mu? Beyler biz ne zaman oraya açacağız anlamadım ya. Bu ne lan? Muazzam. <coughs> Neyse hadi gidelim. Evinizi kirletirim, kırarım, bıçaklarım evinizi ha. Herkes haddini bilecek ulan! Hadi gidelim ya. Of şunu alacağım abi benim. Zoe ile bir görürse konuşalım. Neyse beyler ben kapatıyorum videoyu falan hadi. Hiçbir şey umurumda değil ya. Umarım da sesim gelmiştir ya. Aman.